Hepinize yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarifli bir video ile karşınızdayım. Malum yılbaşı yaklaşıyor. Ağacımı süsledim. Ve dedim ki neden böyle sevimli, hoş mini kurabiyeler yapmıyorum ve bunu sizlerle paylaşmıyorum. Hem e, yılbaşı konseptiyle alakalı güzel bir seri oluşturabilir belki bu video. E, size güzel bir tarif vereceğim ve bunları yapacak olduğumuz kurabiyeleri şeker hamuruyla birlikte süsleyeceğiz. İnanın bu kurabiye tarifi e, birçok lezzetsiz <laughs> şeker hamurlu kurabiyenin yanında severek tüketebileceğiniz lezzetli bir kurabiye olacak. beş yüz gram, yaklaşık bir üç su bardağı kadar un kullanacağım. E, kurabiyeleri süslemek için de Doktor Oetker'in şu şekilde süsleme glazürleri var. Büyük marketlerden bunları temin edebilirsiniz. Bunu aldım. İlk defa kullanacağım. Ve kurabiyelerimin üstüne şeker hamuru aldım. E, konsepte uyması için yeşil, beyaz ve kırmızı renkler tercih ettim. Kurabiye şekillerini oluşturmak için de yine konsepte uygun kurabiye kalıplarım var. Onları kullanacağım. Kurabiyemizin hamurunu hazırlamaya hep birlikte başlayalım. E, şu şekilde kocaman bir kabım var. Unu kullanırken mutlaka elek kullanacağım. Ve başlayalım. Hamurumu bu şekilde hazırladım. Streç filme güzelce sardım ve kendisinin buzdolabında yarım saat kadar beklemesi, dinlenmesi gerekiyor. Onu şimdi dolaba kaldıracağım. Biz de biraz sohbet edelim. Daha önce başka kurabiye tarifi araştıranlarınız varsa ya da başka tariflerde buğday nişastası ya da mısır nişastası kullananlarınız oluyor ya da kabartma tozu gibi. Benim çok sevdiğim ve güvendiğim gayet de başarılı bir tatlı ustası var, tatlıcı var.
Kendisinden bana destek olmasını istedim ve ondan aldım bu tarifi. Ölçüleri daha doğrusu. E, kendisi buğday ya da mısır nişastası kullanmıyor. Hiçbir şekilde tercih etmiyor. Hatta kullananları duyduğunda çok şaşırdı. Neden bilmiyorum. E, buğday nişastası kullanırsan da, da eğer hani tercih edebilirsin tabii ki ama ben e, sevmiyorum dedi. Buğday nişastası yapılan kurabiyenin biraz kendini bırakmasına, salmasına sebep oluyormuş. Mısır nişastası kullanırsan da kurabiye gereğinden fazla sertleşebilir ve hani bazen böyle çok katı, taş gibi kurabiyeler oluyor ya, o demek ki mısır nişastasından kaynaklıymış. Bunun sebebi de mısır nişastası dedi. Kabartma tozuna geldiğimde ise kullanmak istediğimi söyledim. Kabartma tozu kullanırsan eğer dedi şeker hamuru kullanacak olanlarınız varsa benim gibi yapacak olduğun e, yani şu kullanacak olduğun keseceğin kurabiye kalıplarıyla birlikte e, hamuru fırına verdikten sonra kabartma tozu katarsan kendini biraz salabilir dedi. E, ve e, şeker hamuruyla birlikte kestiğin kalıplar birbirine uyuşmaz, tutmaz dedi. O, o yüzden e, kabartma tozu kullanmaktan da e, vazgeçtim ben. E, açıklamalar kısmında dediğim gibi detaylı bir şekilde tarifi paylaştım. Sizlerin de bu tarifi yaptığınızda tariften ve lezzetinden memnun kalacağınıza eminim.
Kurabiyelerimin şeker hamuruyla süslenmiş hali bu şekilde. Şimdi sıra bu Doktor Oetker'in süsleme glazürleriyle birlikte üstüne ufak dokunuşlarla kurabiyelere canlılık kazandıracağız.
Süslemiş olduğum kurabiyelerim bu şekilde gayet keyifli ve eğlenceli gözüküyorlar. Sizler de bu renkli glazürlerle ya da şeker hamurlarıyla birlikte hayal gücünüzle birlikte çok daha güzel, çok daha farklı, e, tasarımlar, şekiller ortaya çıkartabilirsiniz. Ben bu kurabiyeleri yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de beni izlerken keyif almışsınızdır. Öneri ve eleştirileriniz varsa bunları benimle açıklamalar kısmında lütfen paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.